Çarpı çiğ
Hayırlara vesile olmasını diliyorum. Bugün toplantımıza komisyon raporlarıyla devam edeceğiz. Ee, öncelikle Haliliye Belediye Meclis üyemiz Ahmet Çelik e, Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur. Allah sabırlar versin sahibine. Mekanı cennet olur inşallah. Eyyübiye Belediye Meclisi adına Haliliye Belediye'mize ve yakınlarına başsağlığımızı iletiyorum. Allah rahmet eylesin.
Belediye Meclis kararıyla komisyonumuza havale edilen Plan ve, Plan ve Proje Müdürlüğü'nün yirmi iki on iki iki bin yirmi tarih yüz kırk sayılı yazısı için komisyonumuzca yapılan yazışmalar ve incelemeler neticesinde Eyyübiye ilçesi Yenice Asya Mahallesi beş bin dokuz yüz yirmi yedi ada iki nolu parsel üzerinde emniyet hizmet alanı olarak belirlenen alanda kamu konutu, lojman ve idari hizmet binası yapılabilir şeklinde plan notunun eklenmesine yönelik hazırlanmış olan bir bölü bin uygulama imar planı değişikliği teklifi ekli imzalı paftalar doğrultusunda oy birliğiyle komisyonumuzca uygun görülmüştür.
Yer şu anki mevcut Eyyübiye kampüsünün içerisindeki bir yer. Yer mevcutta emniyetin imar planı yapılmış. Sadece lojman yapmak için bir plan notu ekliyorlar. Kurum e, işidir. Yani sadece plan notu değişikliği var.
Başkanımız rahatsızmış diye gelememiş.
Evet, var mı görüş başka bildirmek isteyen? Yok. Komisyon raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Hayırlı olsun.
İlçe sınırlarımızda bulunan Kaleboynu Mahallesi'nde belediye hizmetlerinde kullanılmak üzere yapıya ihtiyaç duyulduğundan taşınmaz mal alım işlemi için beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun Meclisin görev ve yetkileri başlıklı on sekizinci maddesinin E fıkrasında taşınmaz mal alım satımına, takasına, tahsisine, tahsis şeklinin değiştirilmesine veya tahsisli bir taşınmazın kamu hizmetinde ihtiyaç duyulmaması halinde tahsisin kaldırılmasına, üç yıldan fazla kiralanmasına ve süresi otuz yılı geçmemek kaydıyla bunlar üzerinde sınırlı ayni hak tesisine karar vermek denildiğinden taşınmaz mal alım yetkisinin encümene verilmesi hususunu olurlarınıza arz ediyorum.
Yok. Komisyon raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edildi.
Plan, bütçe ile Ar-Ge Komisyon raporunu arz ediyorum. Konu Turkuaz polis lojmanlarının bakım ve onarımları hakkında. Belediye Meclisi'nin sıfır yedi sıfır altı iki bin yirmi bir tarih ve yüz seksen üç sayılı meclis kararı ile komisyonumuza havale edilen Fen İşleri Müdürlüğü'nün sıfır dört sıfır altı iki bin yirmi bir tarih seksen dokuz sayılı Başkanlık olur yazısı üzerinde yapılan incelemeler ve araştırmalar neticesinde ilgi sayılı yazı ile bir Temmuz iki bin yirmi bir tarihinde İ D Z birinci bölgeden ikinci bölgeye teyini çıkan personellerin mağduriyet yaşamaması için İçişleri Bakanlığı'na tahsisli ilimiz Merkez Eyyübiye ilçesinin Yenice Mahallesi'nde bulunan ve mülkiyeti maliye hazinesine ait beş bin dört yüz on yedi ada bir nolu, e, üç bin dokuz yüz dokuz nokta altmış metrekare yüz ölçümlü taşınmaz üzerinde bulunan dokuzuncu blok yirmi beş adet, onuncu blok elli üç adet ve on birinci blok elli üç adet olmak üzere toplam yüz otuz bir adet polis lojmanlarının Yazı ekinde bulunan yaklaşık maliyet teknik şartnamesine uygun çevre güvenlik duvarı, mutfak dolabı, mutfak tezgahı, banyo dolabı ve vestiyerlerin yapılması komisyonumuzca uygun görülmüştür.
Evet, var mı görüş bildirmek isteyen? Görüş bildirmek isteyen yok. Komisyon raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.